Hazırlan, çıkıyoruz.
Nereye?
Ultrasona gireceksin.
Selam arkadaşlar. Canım Annem dizisinde Melek herkesi delirtmeye devam edecek.
Tabii bu o adam. Ah, tabii. Kim bilir o gün de Ela'nın peşindeydi.
Melek Ayşe'yi tehdit ederek sahte hamilelik raporu hazırlatacak. Melek bu şekilde Asude'yi kandırabilir ama Murat'ın buna inanacağını düşünmüyorum. Melek cadısının yalanı ortaya çıksın, senarist Murat'ı saf göstermesin. Melek konusu artık kapansın. İzleyici kötülükten bıktı. Artık güzel şeyler izlesin. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Murat Melek cadısını ultrason çekmeye götürecek. Melek yine Ayşe sayesinde sahte rapor hazırlatabilir. Eğer Murat sahte raporlara inanacaksa Nazlı'nın kesinlikle Murat'tan boşanması lazım. Melek cadısının Murat gibi bir iş adamını oyuncak gibi kullanması gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Umarım Murat Melek cadısının oyununa gelmez. Meleğin yalanı ortaya çıkar. Melek konaktan atılır ve onların hayatından tamamen çıkar. Ela yaşadığı olay yüzünden hafızasını yitirecek. Bir şey hatırlamayacak. Ela Furkan'ı hastanede görecek. Hafıza kaybı nedeniyle tanımayacak. Sümbül Şevket'i hastanede görecek. Şevket'i takip ederek Ela'yı bulabilir. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.